Oh, wow, wow, man, damn, damn. Part dört. Lan çiçek sepeti. Damn, oğlum. Yeni çıktı bu ara part dört. Ben de şu bildirimden gördüm ha. Görmeseydim gidiyordum Allah. Ben de bir şey yapıyordum da, video yapıyordum da, yeni bir video. Damn dostum, ne oluyor? Profesör Tuvalet sahte değil bence ya. Yani G-Man'e şey içinden tuvalet çıktığı için sahte dedi. Tamam da buna, bundan da hiçbir şey çıkmadı yani. Lan. Aha, üç titan bir araya geldi. Uy. Bir titan. Vay be. Ay şey bir kaçta part ikide şey Profesör Tuvalet'in merceğini çıkarmıştı arkadaşlar. E, o kanca gibi diliyle. Görüyoruz. Şimdi tekrar şeyi takıyor. Merhaba. Ne diyecek? Ne oldu ki kral? Ne oldu kral? Spider-Man sana bir şey dedi de. Bir dakika, tekrar bakacağım. Tamam, bana mercek verdi. Merhaba dedi. Bilmiyorum ya. Eren babadan bakarız. <laughs> What the help? What the help? Hangisi gerçek? Hangisi gerçek bunların? Hangisi? Hangisi gerçek G-Man? Ben çok merak ettim. Hangisi gerçek G-Man? <laughs> Bu soruyu dördüncü kez soruyorum bu arada. Beşinci oldu ama. Bu G-Man'lerden hangisi gerçek? Anlayamadım doğrusu. Bence hiçbiri gerçek değil. <laughs> Pancet. Ne oluyor lan? Diyor Spiderman. Hadi savaşa. Hadi. Oh, oh. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Oh, oh, oh. Ne, ne oluyor? Lan DaFuqBoom geldi yüzümüze. Ne oluyor lan? Bir dakika. DaFuqBoom niye, niye gülüyor bir bakıyor? Lan ne oluyor? Wow! Telefonu sallıyorum şu an, belli oluyor mu bilmiyorum. Ne oldu lan az önce? Os. Oğlum profesör gelmiş lan. Hop, ne bakıyorsun? Aa, Allah şunu. Pis herif. Şimdi seni ananı laciverde boyadık. Lan ne oluyor? Oğlum çok mistik şeyler oluyor bu arada. Aa, bu kaçıncı bölümde? altmış üçüncü gibi bölümdeki e, kral değil mi lan?
Hayır, hayır. Ezilme, ezilme, ezilme. Ah, ezildi ya. Aga be, iyi adamdı ya. İyi adamdı. Allah. Lan kafa... Kameramandan büyük kafası var ha. <laughs> Bir kameramandan büyük. Plunger kameraman şey veriyor. Şeyini veriyor. Oğlum hangisi gerçek hangisi değil ya, anlamadım ben. Allah Allah, DaFuqBoom nereden çıktı ya? Anlamadım gitti ya. G-Man, G-Man'lerden hangisi gerçek oğlum? Dafuk ne yapıyorsun ya? Kafam karıştı lan. Eren Baba nasıl çözecek bunu, Allah Allah. Nasıl bir video lan? Anlamadım gitti. Profesör tuvalet örümcek Part üç, part beşte mi gelecek oğlum? Kaç parttan oluşuyor bu? Allah Allah. Benim beynim buluş, uyuşmaya başladı he tuvalet izlerken. Seriyi mi bıraksam anlamadım ki oğlum. Plunger. Plunger tuvalet. He, tuvaleti patladı lan. Hatırladım. <laughs> Part ikiyi unuttum bir an oğlum. Ama bunun da tişörtü yırtılmış azıcık he. Şimdi işin bitti profesör. Yani gerçekten. Yoksa dur, bir, benim bir teorim vardı. Bu arada tutmuş mudur lan? Ben okulda teori yapmıştım. Arkadaşıma söylemiştim. İki tane profesör alabilir mi? Birisi sahte, birisi e, gerçek diye bir teori uydurmuştum kafamdan. Lan buna da pek inanmıyordum lan. Oha. Vay be. Teorim tuttu ha. E, tabii size söylemedim, tabii siz bilmiyorsunuz da. Ben teorimin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Abi gerçeği burada şu an biraz upgrade'lenmiş bu halde de bu arada arkadaşlar, uçabilir. Örümcek gibi. Bir de buradan ışın atıyor arkadaşlar. Attı hatta. Bunu sal saldırmaya çalıştık ama saldıramadık maalesef. Part beşte inşallah saldırırız ve G-Man G-Man'lerin olayını anlarız. Ve DaFuqBoom'un da olayını anlarız ve bilmiyorum. Bıdı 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 bıdı. <laughs> Oğlum aşırı değişik bölümdü lan. DaFuqBoom ne alaka? Çok merak ettim lan. DaFuqBoom DaFuqBoom bize bir mesaj vermeye mi çalışıyor acaba? Dur ne? Look left. Ne? Bir çevireceğim bu arada. Look bakmakmış arkadaşlar. Left ne? Left.
Left. Lan dur. Sol. Sola bakmak mı? Hmm. Arkadaşlar, DaFuqBoom bizim gözümüzün içine girip bir mesaj vermek istiyor olabilir mi? Ben böyle anladım. Sola bakmak diyor galiba. Look. Lan unuttum ya. Hemen bakayım. Sola bakmak gibi bir şey diyordu arkadaşlar. Arkadaşlar ama her şeyi geçtim. Durun. Her şeyi geçtim. Bu. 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 Üç titanı bir arada görmek gerçekten harikaydı ya. Bu üç titanı bir arada görmeyi isteyenler ve görmek gör, görenler e, kanalıma bir abone olabilirim arkadaşlar. Küçük bir abone sadece ya. Kesinlikle <laughs> dilencilik yapmıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha bir e, şey istiyorsanız, teori videosu istiyorsanız ki Eren Baba'dan <laughs> çalmayayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teori videosunu yarın yapabilirim. Ondan sonraki günde yapabilirim. Bilmiyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.